Onlarca, yüzlerce çalıştay yapsanız bu çalıştayın sonucunda ortaya çıkacak sonuç şu: yapı stoğunuzu yenileyin. Yapılan çalışmalar, yapılan çalıştaylar zaten yapılmış. Yapılacak tek bir iş var: konut stoğunun yenilenmesi. Peki konut stoğunun yenilenmesi için ne yapılması gerekir? Bir, emek verilmesi gerekir. İki, samimi olmak gerekir. Üç, iş yapma niyetinin olması gerekir. Laf değil, iş yapacaksınız. Samimi olacaksınız. Çıkıp kapı kapı dolaşmak, kapı kapı reklam yapmak, algı şov yapmak çok kolay. Ama Allah korusun deprem gelip vurduğunda hiçbir tanemizi o algı şovlar kurtaramayacak. Peki ne demişti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı? Efendim dört yılda ben İstanbul'un bütün konut sorununu, kentsel dönüşüm sorununu çözeceğim. yüz bin konut üreteceğim. Bir yılda yirmi bin, her yıl yirmi bin konut dönüştüreceğim. Nerede? Basın mensubu arkadaşlar, sizden rica ediyorum. Dönüştürdüğü konutlara gidin bir bakın. Nerede yirmi bin? Şu anda iki buçuk yıl geride kalıyor. kırk bin konut nerede? Lafla peynir gemisi yürümüyor. Hele hele deprem laf yapacak iş değil. Deprem iş yapılması gereken, üretilmesi gereken ve konutların yenilenmesi gereken bir iş.